Ladies and gentlemen, boys and girls, Oyun Kronik Mount and Blade Bannerlord'da ikinci bölümden selamlar. Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Ve çıktığınız videoyu beğendik, abone olduk hocam ve bu bölüm ne yapıyoruz? Önce şu Caladot'la hemen bir görüşelim. Ben Cezzar Ahmet diyelim kardeşim. Bu bölümde demirciliğimizi biraz güçlendireceğiz. Çapulculara musallat olmaya devam edeceğiz. Bulduğumuz turnuvalara katılacağız. Ne yapacağız abi? Gelişeceğiz. Başka çaremiz yok kardeşim, tamam mı? Kalradya'da uzun vadede söz sahibi olmak istiyorsa kardeşim gelişeceğiz. Hemen şurada bir toplantı varmış kardeşim. Toplantıya katılmam lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Ama benden para istiyorlar kardeşim. Ben tabii ki veremem böyle paraları şu an. O yüzden şöyle bir turnuvaya katılacağım. Domuz boğan bayrağı. Vay canına. Oğlum izlemeyecektim ben. Pardon ya. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ha, Allah. Haydi bakayım. Gel bakayım sen gel. Çok bağırma öyle yalnız. Yavşak. Batanya akıncısı. Akıncı'yı iyi dökeriz baba. Ha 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 ha. İki kişi beraber beraber. Karşıda Fiyanlı var. Fiyanlı. Ne koyayım? Fiyanlı ne ya? Fiyanlı ne ya? Ölme Pepe, ölme. Oğlum senin burada Cezzar abim var yanında oğlum, sana bir şey olur mu lan? Zınk diye nasıl koyduysam adamın nevri döndü bak var ya. Batanya yemelisine iyi döşeriz baba. O bize iyi döşecekti az daha. Oba.
We've been blessed.
yüz yetmiş lira eyvallah. Bunu ver abi. Bu ne diyor şimdi? Ha tamam, atlı askeri yüksek şey diyor da he ben şeyimi çıkartayım ya. At kullanmayacağım ben, tamam mı? Bunu kitle bu arada, bunu şey yapma. At kullanmayacağız. Niye at kullanmayacağız? Çünkü şeyimiz yükselsin diye. Anladınız mı onu? Atletizm, atletizm, heh, atletizm kardeşim yükselsin diye. Şimdi buradan bir adet Asil Batanya gencini alayım kardeşim, tamam mı? Şu Flintlock nerede Flintlock? Heh şurada kardeşim. Hatta Flintlock'tan önce şu Andurn'a da bir uğrayalım. Oradan şey alacağım. Kereste alacağım, tamam mı? Orada benim orada bir tanıdık kerestecim var arkadaşlar. Oradan kereste almaya gidiyorum şimdi. Yolda da bulursak çapulcu mapulcu ki buralarda çok fazla bulunmuyor. Bunlar demek ki derken hemen üç tane çıktı. beş kişi. Onlar dişimizin kovuna yetmiyor. Şu Seon'una bir uğrayalım kardeşim. Orada bizi davetimiz var biliyor musunuz? Davet ettiler bizi. Daveti icabet edelim. Yağmur yağıyor. Yağmurlu bir günde Batanya izcisini kendi askerime vurdum. Ay anana avradını. Koy şöyle. Tamam, güzeliz güzeliz. Alırsınız onu kardeşim, bir saniye. Horroz kafaya koydum onu. Tamam bir dakika, gel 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 gel. Yakın gel, yakın gel, yakın gel. Gel pik. Yapıştır. Lan yağmurlu günde bir savaş da kardeşim muazzam olmaz mıymış şöyle toplu beş yüze beş yüz ha? Karar. Oba. Yapıştır. Batanya Fener'e Cezzar Ahmet Baba. Önceden yağmur işi var mıydı Bannerlord'da, ben hatırlamıyorum ya. Ananı s**eyim, niye vurdun bana öyle? Lan! Şerefsiz.
Uh! Hadi bakayım. Ver ödülümü, ver ödülümü, ver ödülümü. Evet. Ulan bu zırh var ya, fena oldu abi. Bunu ver abi. Şimdi heh, geldik zaten Andurna'da. Şimdi buradan ürün satın al. on birden on birden topla baba. Topla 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 topla. Alayını al. beş yüz dinarı göm buraya, tamam mı? Hatta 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 kardeşim. Bilim Tolga da gel. Burada, burada da on bir. Burada da topla anasını avradını sat, tamam mı? Tamam, fazla yük var, sıkıntı yok, biliyoruz. Zaten geldik hemen Seonon'dayız. Şimdi burada kardeşlerim demircilik, yorgun muyuz biz? Şu yazıları çek bakayım, yorgunuz. Burada dinleneyim birazcık. Demirciye geldim, tamam mı? Şöyle kömürleri falan filan falan filan falan filan falan filan falan filan. Tamam. Baba yoruldu mu? Yoruldu. Dinlen bakalım. Gel bakayım kardeşim. Demircilik. Falan filan falan filan falan filan falan filan falan filan. Burada bir olaylar var mı? Burada yapacağımız bir şey yok kardeşim. Çünkü ham madde yok ki hiç. Tamam. Şimdi ham madde içinde kardeşlerim. Böyle bir aşağı doğru yürü bakayım. Bize şey lazım. Çapulcu lazım arkadaşlar. Çapulcu. Asil Batanya Savaşçısı. Ananı avradını. Al abi bunları. Şimdi yükümüz ağır olduğu için lavuklar bak yirmi bir, bu çok pahalı. Karşımıza bir kalabalık çapulcu gelirse biz dağıtabilir. O yüzden yirmi sekiz olalım abi. yirmi değil yirmi sekiz dolaşalım şöyle biraz. Gel buraya yavrum. Koşturma beni. Gel ya. Oo. Sıkıştın zaten oradan. Çıkamayacaksın oradan. Hadi bakayım. Benim sana derdim var kardeşim, tamam mı? Seninle benim derdim var. Hadi bakalım. Seninle kardeşim derdim var, derdim. Basın oğlum, basın. Keşke savaştan önce atımı giyseydim ya. At giymek kardeşim. Bu terim daha önce duymadıysanız bunu öğrenin. At giyiyoruz biz, tamam mı? Kaplamaların hali ne ya? Ananı avradını, o başım üstünden geçti lan. Var ya. Oku bir çekişi var bizim kralın. Oku bir kuruması var kralın. üç iş günü içinde oku kuruyor ha. Gelmeyin lan üstüme. Vur oğlum, vur. Vur ya. Hadi bakayım. Tutsak alırız. Planlarımızı şöyle geliştiririz. Tamam. Şimdi bir adet şehir lazım bize arkadaşlar. Şöyle epik rotaya doğru akalım mı? Akalım. Ama aşırı yavaşız biz de ya. Neyse halledeceğiz şimdi. Bir tane daha beygir olsa bize sıkıntı olmaz da. Bu arada paramız azalıyor. Sıkıntı bir iş o aslına bakarsanız. Şimdi şöyle yapalım. Ee, gel buraya. Bunları erit abi. Tamam mı? Ee, onlar kalsın. Onlar falan filan sorgu. Bunları sat. Yemeğimiz var bu arada. Güzel. Az bir şey para geldi. Güzel bir şey. Şuraya bir gel bakayım. Sen ne istiyorsun? Ağır işçi. Hmm. Bu lavuk on tane tutsak istiyor şimdi. İnşallah on tane tutsak getireceğiz buna. dokuz kişi yakalarsam eğer. Gel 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 gel. Kardeşim çek sağa. Yağmacı çek sağa. Yağmacı çek sağa. Anasını avradını. Yani öbür ucuna geldik ya. Kardeşim inat değil mi kardeşim? Bırakmayacağız peşini. Tut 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 tut. Amına kodum çocuğu seni ya.
Kaçtığında ne oldu yani? Kaçtığında ne oldu? Yüz başımız ağırlığımız var bir tık, o sıkıntı aslında bakarsan. Yoksa hemen yakalardık onu da. Yağmacı sekiz. Yağmacı sekiz gel buraya. Tamam dağlara kaçıyor. Tutacağım ben bunu şimdi dağlarda. Allah nasıl döndü var ya oradan. Gel buraya dayı. Oo, gerizekalı aptalca bir hareket yaptı ve yakalandı. üç kişi de buradan geldi. Aha da. Şu beş kişi tutar mıyım? Denizin kenarında tutar mıyım ben bunu? Sıkıştın koçum. Gel buraya gel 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 gel. üç kişi daha buradan kapattık. Arbalet yapalım çocuklara. Arbalet güzeldir. Buradan balık alayım çocuklara. Balık yesinler ya. Yazıktır. Balık on yedi. Şöyle az bir şey alacağım dostlar. Balık. Evet. Biraz daha alayım mı balık? Alayım. Tamam. Tamam. Buraya da gel bakalım. Şöyle esirleri de verelim. üç bin yüz dinar yapmışız. Para, para önemli. Parayı hemen arttırmamız lazım şu an. Ne bu? Garios Paralas geldi kardeşim. Düşünmüyorum ya şu an. Tamam. Buna on üç kişi vereceğim kardeşim. Şöyle. Hop, üç yüz altmış dinar mı? Oğlum sanki eskiden daha fazla veriyordu bu. üç yüz altmış dinar ne lan böyle? Dişimin kovuna yetmedi ha bu. Arada askerlik mi yapsam ne yapsam ya? Kardeşim görevler azalmış mı ya? Görev yok ortada ya. Ori'nden bir görev alalım bakalım. Burada da ucuz beygir varsa beygir çekelim altımıza. Büyük beygiri doksan birden. Al iki tane al bakayım ya. Katır. Al bakayım iki tane al. Hadi bir tane daha ver. Üç tane katır. Tamam. Ori'nden mulum. Asker eğit diyor. Lobo şimdi asker eğiteceğiz de. Karşımıza çapulcu falan çıkmıyor ki abi, asker eğiteceğiz ya. Burada bir görev var. on dört yağmacı gördüm bu arada. Kaçak avcılar ordusundan önce bunları bir yakalarım ben, tamam mı? Gel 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 gel. Birleşin hatta şöyle birleşin bakayım şöyle. Hop, aferin size be yavrularım benim be. Sen nereye gidiyorsun lan? Şlaks. <laughs> Ee, bir tane tutsak kardeşim, bunları ver. Görev başarısız mı oldu? Askerleri öldü mü lan bunun yoksa? Sanki. Bak, çok sağlam şeyler geldi bu arada. Sen askerlerin öldü mü ya? Niye görev iptal oldu anlamadım. Galiba öldüler ha. Ya bunlar zaten ölüyorsa bunlara karşı da gebersin gitsinler kardeşim onlar demek ki. Bunlar sana layık bir adam değilmiş kardeşim yani. Sen boş versene. Kaçak avcılar ordusu hemen halledelim kardeşim. Sen sıkıntı yapmasana ya. Hemen kardeşim oraya intikal edelim. Oo, burada bayağı deniz yağmacısı var. Burada bize ekmek çıkar ha. Burada bekleyelim bakalım, şöyle bir gece olsun bakalım burada ya. Bakalım ne oluyor. Raganvat gel buraya bu arada kardeşim. Bir, de, bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. En sevmediğim şey karşımda. Arkandan otuz kişi koşuyor. İnsan bir dönüp bakar ne oluyor, kim bu der ya. Böyle basıp gidiyorsun ya. Tam bu görevi de hallettik bu arada. Raganvat baba geldi. Para azalıyor evet, onu gördük. Ama bizde şu an malzeme var, biz onları satacağız. Sıkıntı olmaz gibi. Ya bunlarla dövüşeceğim ki şey olmasın ya.
Under my command!
İkna falan etmek istemiyorum bu lavukları. Niye tek? Heh tamam, tek kişi değilmişim lan.
Leave not a one breathing!
Çünkü şey gelsin, ganimet gelsin, anladın mı? on beş kişiler zaten sıkıntı yok. Biz yirmi beş yirmi altı kişiyiz. Ananı izle. Gördün mü? İzle. Açmayın orayı, açmayın arayı. Kaçıyor mal gibi ya. Gelin bakayım siz buraya. Ben bu çocuklara yardım edeyim. Bunlar ikiye iki belki şey olurlar. Ölmesinler aman kardeşim. Lan onlara sıkmayın, bana sıkın ananızı. Oo, ne oluyor? Gençler sıkın, gençler sıkın. Of, takla attırdı çocuk.
Kahpe evladı seni. Yürüyün gençler bakayım ya. Yürüyün bakayım. Bitti mi bu arada? Bitti tamam. Gayet güzel. Hiç kayıp vermedik. Al bunu. dört yüz elli dinar sırf buradan gitti zaten ya. Bunu tak. Yine başka bir şey. Tamam bu daha yakışıklı gerçi. Tamam eyvallah. Şimdi parayı cukkaladık tamam. sekiz yüz dinar verdi oradan bize de. Varşa'ya da gidip satalım bakalım şeyleri. Envanterdeki malları. Can parasızlık benim canımı bir tık sıktı. Bir de burada turnuva yapalım. Ticaret. Bu arada dostlar gel buraya. Bıçağı bıçağı şu erit bakayım şöyle. Tamam. Arenaya gel. Katıl bakayım. Bir turnuva yapalım ya. Oo güzel bir miğfer veriyor ha. Bu miğfer benim hakkım mıdır? Hakkımdır ha. Hadi bakayım. Nereye alıyorsun sen kardeşim? Ne kimi alıyorsun sen ya? Şimdi biz sözümüzü tutarız kardeşim, tamam mı? Giy abi şu miğferim. Nerede benim miğferim? Ben daha yakışıklı şeyler takacağım demedim mi? Dedim kardeşim. Biz babalar sözünü tutar kardeşim. Dinlen hemen şurada. Şurada hemen şöyle bir gece dinlenelim. Tamam. Şimdi geldik demirci. Kalanları şöyle bir erit bakalım. Güzel. Daha sonra gel buraya. Sat bakayım ne var ne yok. Güzel. dört bin lira yakın paramızı yaptık mı? Yaptık. Kaçak avcı ordusu gel bakayım buraya. Hemen ben hallederim kardeşim. Kaçak avcı ordusu bize ne yapar kardeşim ya? Neredesiniz gençler? Bas yavrum bas. Bunları direkt basıyoruz. Son bir tane kaldı, onu kovalıyorlar galiba da. Heh, bitti mi beyler? Tamam. Yine sekiz yüz dinarı gömdük buradan. Şimdi al bunları. Sen ne diyorsun? Tüccar kervanı yaparız bunu. Gel bakayım baba. Neredesiniz? Buradasınız. on bir kişi. Aç yolu kardeşim. Aç yolu kardeşim. Aç yolu kardeşim. Oo, yirmi beş kişi akıncı. Gel buraya. Saldır baba. Haydi bakayım. Altı kaybımız var. Kimden? Kervancıdan. Bizden yok. Sıkıntı yok o zaman ya. Devam. Buradan siz biraz adam alın abi. Böyle şey gezmeyin. Kalabalık gezin biraz. Olek. Gel buraya Olek. Olek dur Olek. Tamam. Bekle şimdi. Kervana yetiş. Yetiş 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 yetiş. Anana avradını kervan çöp oldu. Geldim kardeşlerim. Geldim kardeşlerim. Tamam. Burayı da hallettik. Yine tutsağımızı ver bizim. Tutsak da yirmi bir taneymiş ha bak, bunları satmamız lazım ha. Lan oğlum bak. Unutmayalım onları. Oradan bir para gelsin yani. Aynen Balgar'da gidince satalım onları. Tamam gir burada bir şey olmaz artık. Şimdi Hande fidye beş yüz çok güzel. Demircilik. Yorgun adam ama olmaz böyle. Tamam bunu erit tamam. Ticarete de gel. Ne var ne yok ver. sekiz yüz dinar güzel. beş bin beş yüz yaptık. Tamam güzel. Bunu da verdik. Şimdi gidelim bakalım. Aha görev de tamamlandı. Güzel. bin sekiz yüz dinar da oradan cüplettik abi. Baltakan'da doğru bir yürüyelim bakalım şöyle. Tamam yol üstünde ne var ne yok. Bunlar ne diyor? Handa kapışma. Kız. Kızını bulacağız diyor Reyin. Hmm.
Yours is not a
Büyük talihsizlik yaşadım. Başına buyruk biri olan kızım serserinin birinin büyüsüne kapıldı. Onunla görüşmekten vazgeçmesi söyledim ama beni dinlemedi. Şimdi kayıp onun tarafından kaçıldığına eminim. Kızımı geri getiren herkese altı yüz otuz altı. Oğlum altı yüz dinar ben sana vereyim, bir daha kızını arama ya kardeşim. Bu, bu kadar ucuz mu ya kızın? Babanın kalbi kırması gözüm mü? Anlatmaya devam et, adamın sorunu ne? Her şey yanlış. O hep toprak sahtekarlığı, darbelerine bulaşan ya da birine iş yaparken gören alt. Endişelenme. Ben olmasam bile ulaşan biri Tamam ben gideyim bakayım ya. Oraya gitmeden önce bir turnuva yaparız ya. Druznik kargısı satarız bu arada. Kargıyı kullanmayız da. Yapıştır. Hemen kardeşim sat. bin beş yüz dinar mı? Sadece o mu? Ha yok. Ha, tamam kargı altı yüz dinar okey. Bir de gel bakayım bu, bunu halledelim bakayım. Buradan bir altı yüz dinar çukkalayabilecek miyiz yoksa falan filan mı? Fatura binebiliyor muyum lan? <laughs> Lan avradını. Kara kaçan. Oğlum bak lan şu lan şu tip tehlikeyi görüyor musun bak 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 bunu var ya gören direkt kızı bulur getirir ha bana bak der ki kardeşim kız ben kaçırdım geri teslim ediyorum der ha. İhtişamı görmüyor musun ya? Vay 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 vay. Oğlum para kaçan sen de hiç gitmiyorsun ha. Ne yapıyorsun burada? Sert keresti Balgard. Oo tamam bakacağız o işe eyvallah. Buradan sert keresti diyor Balgard'a satacağım diyor. Bakarız tamam güzel. Ne oluyor burada? Uğursuz elli yaş kanının şeyi mi burası? Ospak. Aha isteyerek kaçtım diyor. Şimdi kardeşim tam özgürlük cart curt da diğer taraftan baktığın zaman da yani gerçekten seviyorum. Geri kalanını onunla geçireceğim. Aynen kardeşim babana söz verdim. Allah Allah. Şimdi ikna etme çabaları doğru mu? Belki o bu planları seni sevdiği için yaptı kardeşim. Kararını verdim fikrimi değiştirmek istedim. Ospak. Evet haklı olabilirsin de Ospak. Burada işte burası sıkıntı bak. Burası kritik. Yiyebiliriz buradan. Bu olmaz falan. Mecbur bunu diyeceğiz arkadaşlar. Bu da tutacak mı bilmiyorum. Ya, hayır. Tamam o zaman ben döveyim sizi. Tamam, mecbur bunu diyeceğiz zaten. Tamam okey. Ben çocuk değilim beyefendi. Silahını çek, seni düele davet ediyorum. Bu bir düelle değil katliam olacak ama ben ananı satarım. Bu bir katliam olacak. Yumruk. Olsun. Ne yapıyor lan? Beni dövüyordu az daha. Ama gördün mü ilk yumruğu nasıl koydum kafaya? Balta atıyorsun sen. Hakikaten sen nasıl canisin? Oğlum. Ne oluyor lan? Oğlum bu çok delirmiş ha bu. Ah be evlat seni. O s**tir. Ah! Ah! Ospak şerefsiz seni. Yürü kız gidiyoruz lan. Mahvettiniz be kardeşim be. Ben nefret ediyorum onu öldürdüğüne inanamıyorum. Ve öndeki senden s*** bedava bedava konuşma ya. Toplan lan buradan. Yürü gidiyoruz. Köpek seni. Üf. Lan Boğaz'da şey oluyorduk ya. Madara oluyorduk ya adamlara var ya. Ne yapıyorsun sen? Sibir'in arkasında pusmuş orada yavşak. Gel buraya bakayım. Nasıl kaçabileceğini sanıyor musun sen? Sanma kardeşim sanma. Ben seni şimdi yakalayacağım sanma. Gel buraya gel gel gel. Oh yapıştır. Tamam. on bir tutsağımız var bu arada. Sibir'i de boş ver artık. Şöyle bir Tiar'a doğru bir gidelim bakalım. Galador paralı askerlik teklifi. Kardeşim ilgilenmiyoruz ya. Şimdi buraya bir uğra bakalım yavrum. Burayı Ortongard'a aslında götürebiliriz. Birazdan zaten oraya gidecektik biz. Tamam. Dönüşte bu şeyi alacağız tamam mı? Bu görevi alacağız dönüşte. Öncesinde buraya bir gelelim bakalım. Hatta görev alıp mı buraya gelsem? Neyse fark etmez bu arada. Şimdi tutsakları satarsın. Tamam mı? Arenaya gidemezsin. Demirciye gelirsin. Böyle bunları erit abi erit erit erit. Oh güzel. Sonra sipariş. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Tamam. Bunlar muhtemelen çok ucuz şeyler oldu. Aynen aşırı ucuz şeyler oldu. Bunları ne yapacağız? Bir daha eriteceğiz, tamam mı? Erit baba. Tamam. Ticarete gelirsin. Bunları satarsın. Yemeğimiz kaç günlük yemeğimiz var bu arada? otuz üç günlük yemek var. Gayet güzel. Arenaya gel. Katıl. Katıl. Ben Lord varmış diyor. Bir Lord'sa herhalde çok şey olmaz. Para çok vermezler burada gibi geldi bana. Geri zekalı seni. Şimdi Huskal botu. Giy abi. Ananı avradını. Fena yakışıklı oluyoruz ha. Şimdi Ortongar'da götürelim bakalım sürüyü. Ver bakayım bana. on tane. Tamam. Şimdi bir doğru bir yardır bakalım. Sığınak kardeşim bir saniye. Sığınağa gireriz bu arada. Saldır kardeşim. Saldır kardeşim. Bak görüyor musun? Lavuklar bak beni geçiyor bak. Benden daha hızlılar. Benim gerçi zırhım falan da şey hafif ama ona rağmen yine bak beraber gidiyoruz yani. Çok da beni geçmiyor arasına bakarsan. Tamam şurada da var lavuk, onu alırsınız siz. Ben şuna gideceğim. üç var burada. üç var beyler. bir. Ölmedi bu arada da. iki. Tamam ben aldım. Üçünde güzel oldu. Tamam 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 sizde sizde sizde. Güzel. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Bakayım niye ölmüyorsun lan? Tamam bunu da hallettim. Tamam gençler içerisi sizde artık ya. Ben oraya yetişene kadar halledersin zaten. Ya yok kardeşim diğerleri falan yok ya. Hoş lan. Alın bunları gençler. Alın bunları, alın bunları, alın bunları. Al, al araya, al araya, al araya. Tamam gayet güzel. Harikayız. Haydi bakayım. on bir tutsak gayet güzel bu arada. Bir de atlı bu lavuklar. Bas bakayım kardeşim şöyle orta gardı doğru. Ne kardeşim geldi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Avcı ordusu değil. Sen gel bakayım buraya. Geldik. Tamam. Görev hakkında. Getirdim abi. yedi yüz elli dinar. Okey. Parayı cukkala. Buraya da gel. Ticaretimizi de yapalım burada gelmişken. Şimdi burada atları vermeyelim abi ya. Atları tak bakayım şöyle tak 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 tak. bin beş yüz ver. Okey. on bir K yaptık parayı. Askerimiz, cartımız, curtumuz, her şeyimiz okey baba. Bu bölüm, burada bölüm son diyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.